Dayı barın çıkışında barmeni takibe aldık. Kendimizi fark ettirmemek için bir süre geriden seyrettik.
Neyi seyrettiniz oğlum?
Arabayla seyrettik dayı. Gerisini Abdül halletti. Kaç kere dedim Abdülheyde diye ama... demeyle anlayan bir yapısı yok.
Hay ağzını öpeyim adı güzel. Anlamaz o laftan.
Ya karışma çocuklara dayı. Aferin lan size.
Çakır, çocukları mükafatlandırman lazım. Bir Fröd'ü mü arasan diyorum.
Doğru söylüyorsun. Memati Fröd'ü ara. Üç tane.
Abi Bedo'yu vurmuşlar.
Kim vurmuş?
Cerrahpaşalılar diyorlar.
Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki.
Memati abi bir yere arayacaktın.
Ulan şimdi seni...